Arkadaşlar merhaba. Bugün tomografi örneklerimize başlayalım. İlk örneğimizde bir yabancı cisim tomografisi olsun. Arkadaşlar çocuk hasta. Çocuklarda hareket artefaktı çok olacaktır. Bakın çeneden başlayalım. Okun ucunda çene görüntüsü veya trakeadaki çift görüntü. Buyurun. Arkadaşlar hasta kliniğimize geldi. Acil servise. Tanıklı yabancı cisim aspirasyonu olduğunu söylüyor. Veyahut da yabancı cisimden şüphelenecek bir anamnez verdi. Arkadaşlar toraks CT sanal bronkoskopidir. Bizim için özellikle telede hiç bulgu vermeyen solunum sistem muayenesinde şüpheye düştüğünüz her hasta için tomografiyi düşük doz toraks CT şeklinde lütfen görün. Çünkü çoğu hasta telede atlanıyor, daha kötü bir tabloyla acil servise başvuruyor. Bir hastayı kaçırmamamız için tabii ki öncelikle anamnezimizi düzgün almalıyız, fizik muayenemizi düzgün yapmalıyız ama tomografiden çok fazla korkmamanız taraftarıyım ben, özellikle yabancı cisim olguları için söylüyorum. Evet, trakeayı gördük. Trakeayı ne demiştik? Hava dansitesi siyah olarak görecektik. Arkadaş dense ifadesini kullanmıyorum ki, gayet açık beyaz siyah. Yani yok MR'da intense, tomografide dense, izodens, hipodens, hiperdens. Kafanızı karıştırmayın işte. Hava siyah görünüyor, kemik beyaz görünüyor. Bu şekilde tomografiyi bir anlayalım öncelikle. Trakeayı takip ediyorum. Bakın trakeam. Takip ediyorum trakeayı. Trakeayı yine hareket artefaktı var. Trakeayı takip ettim. Evet. Bakın yarım şekilde bir burada doluluk var. Abi sekresyon olamaz mı? Olabilir. Devam ediyorum. Sol, sağ. Sol ana bronş siyah, ince de olsa bir siyah görüyorum. Sağ tarafta herhangi bir hava dansitesi görmüyorum. Ama sonra bir geçiş var. Bakın bronşun devamında geçiş var. Bakın common bazal. Burada segment dalları. Yani bakın şurada hava kesildi. Bakın şu siyah. Yaklaştırayım biraz. Şu siyah. Şöyle yapalım. Trakeaya tekrar geldik bifurkasyonun üstüne. Trakea. Bakın sağ üst lobu verdi. Üst lob bronşunu. Sonra dolu. Yani buradaki havanın geçişini göremiyorum distale. Bakın hava, hava. Şurada bir yabancı cismim var demektir. Şimdi gelelim parankim bulgularına tekrar. Şöyle tam olarak alalım. Evet. Parankim bulgularına gelelim. Arkadaşlar Hastanın sağ tarafta bakın üst lob fissürü nasıl belli? Bakın sağ normal havalanan bir akciğer. Bakın oku takip edebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sağ, sol normal havalanan bir akciğer. Bakın siyah. Radyolüsen. Neden? Hava hapsi var burada. Üst lob fissürden itibaren evet burada bakın bazalde özellikle sol tarafın bazalinde de olmak üzere bir hava hapsimiz var. Hava hapsimizin sebepleri işte buradaki yabancı cismimiz. Bu hastadan kuru fasulye çıkarttık. Bakın orta lobu şöyle gösterelim. Bakın orta lob atelektazik. Tamamen. Orta lobun segmental atelektazisini de görmüş olduk. Şöyle yapalım. Tomografi bitirdiğimizde görelim. Tabii kalitesiz bir video. Kalitesiz bir tomografi çünkü. Ama yine de bunun dahi bize anlattığı çok fazla şey var. Onları görmüş olmak için bu tomografi örneğini koydum. Hastanın akciğer grafisi. Evet arkadaşlar, sol bazal havalanma artışımız var. Sağda o atelektazik alanımızı görmüştük. Bakın atelektazik. Perikardı takip edemiyorum. Normalde kalp izini takip ederim değil mi? Perikardı takip ederim. Lakin burada atelektaziden dolayı burada perikard izini takip edemiyorum. Dolayısıyla burada bir atelektazi düşünmüş oldum. Ve yine şöyle bazalde havalanma artışını görmüş olduk. Bu hastadan kuru fasulye çıkarttık arkadaşlar. Kuru fasulye ana bronşta ve birkaç tane segment ağzındaydı. Özellikle nohut, çocukların çok fazla tüketebileceği fındık fıstık aspirasyonları, özellikle nohut ve kuru fasulye gibi sekresyonla şişecek olan yabancı cisimler bizim için daha tehlikeli oluyor. Bu hastanın post-op görüntülerinden paylaşacağım. Bunlar da çok eğitici olacağını düşünüyorum. O yüzden paylaşıyorum. Arkadaşlar bu hastanın preop görüntüsü, atelektazik alanı, havalanma artışı, bakın diyaframda. Bu da operasyon sonrası görüntüsü. Bakın kalbi nasıl güzel takip edebiliyorum. Atelektazik alanım açılmış. Sekresyona ve tabii ki entübasyon öncesi biliyorsunuz balon ambuluyoruz hastalarımızı ambu maskeyle. Dolayısıyla midede böyle distansiyonu olabiliyor. Tabii acil vakalar ama mümkün olduğu kadar elektiflerde bu mide distansiyonu da alıp öyle hastayı ekstübe etmekte fayda var.
Yine de sağ taraf hafif radyolüsen görülüyor. Sol taraf birazcık daha sekresyon olmuş olabilir. Bu obstrüktif bir hadise biliyorsunuz. Biz yabancı cisimleri çıkarttıktan sonra çok küçük segment ağızlarında küçük parçaları öksürükle atmasını bekliyoruz. Dolayısıyla tabii ki ödem de oluşuyor, bronkospazm da oluşuyor. Dolayısıyla bu görüntü yanıltmasın sizi. Postop için atelektazın açılmış olduğunu gösteren bir tele olduğu için gösterdim bunu da. Arkadaşlar, yabancı cisimler gerçekten kıymetli. Yabancı cisimler çünkü hastane dışı ortamda bizi en çok korkutan göğüs cerrahisi acillerinden biridir. Vakaları da çok zordur açıkçası. Ondan dolayı mümkün olduğu kadar arkadaşlar hastanın havalanması için en uygun pozisyonda getirmek lazım. Mesela bu hasta entübe geldi. Bu hasta 40 satürasyonla ilçe aciline başvuruyor. Anestezi uzmanı tarafından dinleniyor. Tek tarafta solunum sesinin olmadığı ve göğüs ekspansiyonunun tam olmadığı, göğüs kafesi hareketinin az olduğu görülüyor. Hikayede yabancı cisim var. Hastayı sağ tarafta yabancı cisim düşünerek sol entübasyonuna karar veriyor ve hastanın sol entübasyonu yapılmış bir şekilde hastayı bize getiriyor. Şimdi hastanın entübasyonu bizi kurtarmış oldu. Bir akciğeri kontrol altına almış olduk. Eğer ki bifurkasyonda olsaydı veya dedim ya nohut fasulye şişiyor diye. Eğer ki bu hasta gelene kadar sekresyon, tıkaç vesaire veyahut da ödemden dolayı oradaki sıvıyı bu nohutun fasulyenin çekmesi sonucu büyümesi ve trakeayı tam obstrüksiyonla kapatmış olması hastada eksitusu kaçınılmaz hale getirebilir. Hastanın hipoksik kalması, hipoksik beyin gibi çok fazla morbidite olacak bir sonuç doğurabilir. Yani düşünsenize ömür boyu bakım hastası olduğunu çocuğun. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bu hastalarımıza dikkat etmek lazım. Şöyle düş yapalım isterseniz. Özür dilerim. Trakea arkadaşlar bakın geldik. Bifurkasyonumuz, segment ağızlarımız. Şöyle tersten de gösterelim membranöz kısmını. Bakın segment ağızları. Tabi bu erişkin trakeası gibi düşünmeyin. Çok minik bir trakeası var bebişlerimizin ve orada rigid bronkoskop yapmak hiç de kolay değil. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Tripodum bozuldu. O yüzden çok videom titredi. Ama yine de bugünkü nöbet boş geçmesin. Bir video atayım dedim. O yüzden kalitesiz bir video oldu. Devamı gelecek. Beni takipte kalın. Hekim arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Toraksa, CT'ye, göğüs cerrahisine meraklı herkesi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.